12 volt 12 amper akümüz var. 5 amper üstü bütün akülerle bugün yapacağımız bu işi yapabilirsiniz. Şöyle kalınca bir kablo, bir parça ahşap, herhangi bir şey sapı olabilir. Bir adet bakkallarda satılan ucuz Çin malı pil, 2 adet timsah ağzı. Ben Nejdat Delioğlu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Harika bir kaynak makinesi yapacağız. Evet, bunlarla kaynak makinesi olur mu? Biraz sonra olur mu olmaz mı göreceğiz. Bir adet de 7-8 santim boyunda borumuz var. Bakır boru. Bunu kır, bunu buzdolabı lan git. Bir adet sinek var. Geliyor geliyor. Kameranın önünden geçmeye çalışıyor. Bir dahaki videoda sinek savar mı yapsak acaba diye düşünüyorum. Bu boruyu buzdolabı tamircilerinden alabilirsiniz diyorum. Fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Sonucu hep birlikte görelim. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum. Hemen işe geçiyorum. Kaynak makinemizin yapım aşaması gördüğünüz gibi çok basit. Buradaki en kritik malzeme kablo, karbon çubuk. Kaliteli pillerde bu karbon çubuk yok. Özellikle Duracell gibi pillerde, alkalin pillerde maalesef bu çubuktan yok. Sadece marketlerde ucuza satılan pillerde, Panasonic pillerde var. Bilginiz olsun. Yani her pilde bu karbon çubuğu bulamazsınız. Bunlardan ikisi artı eksi, yani akümüze bağlayacağız. Diğeri de artıyı karbon çubuğa bağladım. Eksimize şase bağlantısı olacak. Buraları sıkı olması gerekiyor.
Çünkü yüksek akım çektiği için ark yapacaktır. Şöyle hafiften bir dokundurayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ark yapıyor. Bir kez daha denemek istiyorum. Herhangi elektrot falan kullanmıyoruz burada. Buradaki gerçekleşen olay yüksek amperden dolayı bizim karbon çubuğumuz yüksek ısılara ulaşıyor. Buradaki iki metalı eriterek birbirine yapışmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi gayet başarılı oldu. Falçatayı bu şekilde birbirine kaynatmış olduk. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde kaynak yapıyor. Bu işleri yaparken yanmamak için dikkatli olmak lazım. Trafoların içerisine çıkan daha kalın bir malzeme var. Bir de bundan deneyeceğim. Gayet başarılı oluyor, görüyorsunuz. Ama ne kadar tutacak bilmiyorum. Bildiğiniz elektrot gibi kısımlarını görüyorsunuz. Yakıyor. Çok yüksek ısılara ulaşıyor karbon çubuk. Kalın bir malzemeyi de kaynak yapabiliyoruz, görüyorsunuz. Mükemmel oldu diyebilirim. Ufak tefek basit kaynakları bununla yapabilirsiniz. Tabii ki büyük demirleri, profesyonel işler yapmanız söz konusu değil. Mükemmel. Evet. Bir bakıma punta mantığıyla çalışıyor. Puntada da bildiğiniz gibi iki metali ısıtarak birbirine yapışmasını sağlıyor. Buradaki mantık da tamamen bu arkadaşlar. Evet. Öyle hemen kopmuyor, görüyorsunuz. Şöyle çekip koparabiliyoruz. Yani bayağı güçlü oldu arkadaşlar. Bu işi yaparken özellikle pil tarafında dikkatli olmak lazım. Pillerden artan kalan parçaları kesinlikle çöpe atmıyoruz. Bunları geri dönüşüm noktalarına atıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde buluşmak ve görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. 2 sene önce almıştım. 5 TL. Şimdi kaç TL bilmiyorum. Dikkatimi çekti.